Herkese merhaba, ben Ayşe, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Mart ayında neler okudum onları size anlatmak istiyorum. Şöyle baktığımızda 7 tane kitabım var sizlere anlatmak istediğim. Ve Mart ayının yarısı hastalıklarla geçtiği için sesim hala düzelmedi, o yüzden kusura bakmayın. Mart ayına Marcel Proust'un Hazlar ve Günler kitabıyla başlamıştım. Proust sevdamı biliyorsunuz, kaç kere söyledim. Uzun zaman olmuştu Proust okumayalı ve bizim kitap ağacı grubunda da Kayıp Zaman İzinde serisine başlayacaklar var. Onlar Hazlar ve Günler'le başlamayı tercih ettiler. Çok da güzel bir başlangıç yaptılar bence. Seriye başlamadan önce Proust'u tanımak için çok çok güzel bir kitap gerçekten. Zaten Kayıp Zaman İzinde serisinin de böyle bir habercisi olarak biliniyor bu kitap. İçinde yine Proust'un o yine Kayıp Zaman İzindeki duygulanımları, geri dönüşleri, işte sanat, müzik, doğayla ilgili betimlemeleri, o güzel tasvirleri adım adım yer alıyor. Burada seriyi sevenler de geriye dönüp hani özlem gidermek için benim gibi okuyabilirler. Seriye hiç başlamamış olanlar için de çok çok güzel bir başlangıç. Ben yine böyle edebiyatın hazzına erişerek okudum bu kitabı gerçekten. Çok çok da keyif aldım. O yüzden Proust'a başlamak isteyenlere özellikle çok büyük bir şekilde öneriyorum bu kitabı. Sonrasında Kitap Ağacı Bursa Okuma Kulübümüzle Ayla Kutlu'dan Kaçış'ı okuduk. Mart ayı seçkimizdi bu. Bu benim aslında çok severek okumadığım bir kitap oldu. Neden? Çünkü öncelikle bu Ayla Kutlu'nun ilk kitabıymış. İlk kitabı olmasına rağmen kullandığı edebi dil, tarz çok başarılı, güzel. Ancak biraz konu yüzeysel kalmış, bazı karakterlerin üzerine detaylıca eğilinmemiş diye düşünüyorum. O yüzden biraz da aşk, böyle ikili aşklar arasında hani 1960 dönemindeki o siyasi mücadeleyi de görüyoruz bir yandan. İşte o tecrit odalarında yapılan işkenceleri vesaire, o dönemleri de biraz yansıtmış tabii ki, ama onun haricinde böyle kadın erkek ilişkisi üzerine sadece yüzeysel böyle karşılıklı aşk ilişkisi ve o aşkın da beni çok böyle sarıp sarmalamayan karakterleri sevemediğim için, o baş karakterlerin çok böyle aşkına güvenemediğim için açıkçası çok da severek okuyamadığım bir kitap oldu. Ama tabii ki Ayla Kutlu'nun diğer kitaplarını merak ediyorsanız ya da okuduysanız, hani bu ilk kitap böyle hani biraz hüsran <laughs> olduysa devam etmeyebilirim diye düşündüm. Ayla Kutlu'nun diğer kitaplarını okumak için ben de çok merak uyandırmadı açıkçası. Belki hani uzun bir aradan sonra hani böyle bir yazar vardı okumuştuk, başka neler yazmış diye de bakabilirim. Hani okumak isteyen varsa onlara da tabii köstek <laughs> olmak istemem ama benim fikrim bu yöndeydi. Hani kişisel fikrim.
Ve her ay bir Orhan Pamuk okuyoruz. Onu zaten detaylı videosunu çekmiştim Beyaz Kale'nin. Onu hemen şuradan tık tık ulaşabilirsiniz. Daha detaylıca incelemek, dinlemek isterseniz. Daha basit bir şekilde anlatırsak Mart ayı, yani 3. kitabımız Orhan Pamuk'tan Beyaz Kale'ydi. Kronolojik olarak okumaya devam ediyoruz. Beyaz Kale kısa roman türünde bir kitap aslında. 17. yüzyılda geçiyor ve o dönemde işte Venedikli bir köle ve hoca arasındaki değişim ve dönüşüm, kişilik arayışı, daha çok böyle doğu batı kavramlarıyla karakterini arayışta olan iki karakterin birbirleriyle olan ilişkilerini okuyoruz. Ben çok severek okudum. Aynı zamanda kitabın içinde geçen kurgu sayesinde de böyle daha önceki yazılan yazılara, yazarlara atıflarda bulunduğu için mesela Don Quixote'un yazarı olan Cervantes'ten bahsediyordu. Orada işte köle karakteri olduğundan orada işte Türklerle karşılaşıyor, Türk gemileriyle, sonra işte kolu olmayan bir kişiyle karşılaşıyor vesaire. Burada Cervantes'e aslında atıf yapıyor. Tabii ki bunu fark etmeniz için daha önce hani bu yazarlarla ilgili bilgi edinmiş olmanız gerekiyor. Edinmiş olmasanız bile arada böyle bazı yazarların isimleri geçiyor vesaire. Bu tarz referanslar da benim kitaplarda çok hoşuma giden detaylardır. O yüzden çok severek okudum. Nisan ayında da Kara Kitap'la devam ediyoruz. Kara Kitap okumak isteyenler grubumuza dahil olabilir. Şu anda ikinci grubumuzu da açtık. Ve dördüncü kitabımla devam ediyorum. Her ay listeme bir tane şiir kitabı da eklemeye çalışıyorum. Mart ayında Oruç Aruoba'dan Deki İşte'yi eklemiştim. Aslında tam olarak hani şiir böyle duygusal içerikli yazılar diyemem Oruç Aruoba için. Daha çok felsefi, üzerine düşünmemiz gereken düşünsel yazılar mevcuttu. De ki işte bağlaçları üzerinden işte yaşam, ölüm ve felsefe ile ilgili düşüncelerini bize aktarıyor Oruç Aruoba. Burada gördüğünüz gibi birçok post-it kullandım. Özellikle yaşam kısmı benim çok hoşuma gitti. Felsefe kısmında da çok çok düşündüm. Zaten Mart'ın ikinci yarısı hasta yatağımda geçti. O yüzden bu kitap bana çok güzel eşlik etti. Böyle hem düşünmeme vesile oldu hem de böyle hani boş zamanlarınızda daha çok düşünmeye vaktiniz olur ya. Hani o yüzden bana gerçekten güzel bir şekilde eşlik etti. Daha çok Oruç Aruoba okumama vesile olacak diye düşünüyorum. Bu kitabın da zaten Nilüfer Kütüphanesi'nde bir söyleşisi vardı. Oraya katıldığımda hediye etmişlerdi. Çok hoşuma gitmişti. Tekrar teşekkür ediyoruz buradan Nilüfer Kütüphanesi'ne.
Bir diğer kitabım Elizabeth Gaskell'ın Cranford eseriydi. Bu da Kitap Ağacı Klasikler Kulübü ile okuduğumuz İngiliz edebiyatından bir eserdi. Mart ayında 8 Mart Kadınlar Günü olması dolayısıyla kadın bir yazar seçmişler. Ve İngiliz edebiyatında o dönemlerde, bu 1800'lü yıllarda geçiyordu sanırım. Sanayi devrimi, İngiltere'deki o sanayi gelişimlerinin olduğu dönemlerde. Cranford'da bir kasaba, taşrada yer alıyor. Tabii merkezi değil, daha çok böyle erkeklerin ticaret yapmak için uzaklaştığı, kadınların yoğunlukta olduğu bir kasaba. Bu yapılan yorumlarda aslında çoğusu sıkılarak okuduğunu belirtmişti arkadaşlardan. Bu kulüpte yorumlarımızı giriyoruz. Orada hani ben çok sıkıldım, hani devam etmek istemedim vesaire diye. Aksine ben çok böyle merak ederek okudum. Böyle belli dönemleri okumayı seviyorum sanırım kitaplarda ya da dönemsel etkileri, mesela Beyaz Kale'de olduğu gibi o tarihi dokuyu, kültürel dokuyu hissetmeyi seviyorum aslında. Burada da hani tabii ki kurgu olarak çok böyle inişli çıkışlı bir hani aksiyon beklemeyin. Bu kadınların birbirleriyle ilişkileri, işte kıyafetleri, kültürel davranışları hem ev içinde hem böyle komşularıyla aralarında, işte sosyeteyle olan ilişkilerinde vesaire nasıl davranıyorlar, günlük hayatları nasıl, bunları okumak benim çok hoşuma gitti ki zaten yazar da birazcık otobiyografik özellikler bulundurarak da yazmış bunu. Hani John Ruskin'e bir mektubunda sanırım demişti, son sözünde yazıyordu. Böyle geçmişi özlediğimde, çocukluğumu özlediğimde Cranford'u alıp onu okuyorum ve böyle bir gülümseme, bir hoşnutluk geliyor içime diye. Çünkü burada onun yaşadığı eski yıllardaki kültürler, işte hani o taşra zamanındaki o teyzesinin yanında kaldığı zamanları hatırlıyor. Benim de o yüzden bu hem nostaljik olması hem yazarın da otobiyografik özelliklerini içermesi açısından benim hoşuma gitti. Severek okudum. Hani tabii ki böyle çok aksiyon, heyecan bekleyenler için tek düze bir roman. O yüzden biraz daha sabırlı, odaklanarak okumanız gereken bir hikaye diyebilirim. Bir diğeri ise benim uzun zamandır okuduğum, hatta Ocak sonunda ya da sanırım Şubat'ta başlamıştım. Tolkien'in Yüzüklerin Efendisi. Bu Yüzük Kardeşliği, yani birinci kitap. Bunları hem filmini izleyerek hem de böyle kitaplarını yavaş yavaş okuyarak devam ediyorum. Filmini izlediğim için de böyle okurken acayip böyle o sahneler aklıma geliyor ve daha güzel okuma oluyor. Daha verimli okuma olduğunu fark ettim. Ve gerçekten muhteşem bir hayal gücü. Hobbit'le başlamıştım ben. Orada Hobbit'te Bilbo Baggins'e yüzüğün nasıl geçtiğini öğrenmiştik. Burada da Bilbo'nun 111. yaş günüyle başlıyor ve Frodo'ya devrediyor yüzüğü.
Orada işte yüzüğü devrettikten sonra işte onun hani bir yere olan taşınmasını görüyoruz. O maceraları, o karakterleri birbirleriyle aslında hem iyilik için savaşma hem de altyapısında bir dostluk kitabı aynı zamanda. O yüzden hem o karakterlerin birbirleriyle olan ilişkilerini, kendine özgü davranışlarını, bu birçok karakter var ve onların kendine özgü böyle hani onları o karakter yapan özellikleri var. İşte kötülük ve iyilik net bir şekilde ayrılıyor. Kötü karakterleri siz net bir şekilde biliyorsunuz. İyi karakterleri biliyorsunuz. <coughs> Bunun dışında hani acaba dünyada iyilik neden hani bu şekilde kolay yayılmıyor da kötülük daha hızlı, daha çabuk yayılıyor'nun mesajı da var aslında bir yandan. İşte kötülüklerin ve iyiliklerin birbirlerine karşı savaşını görüyoruz burada. Ben çok çok severek okudum. Gerçekten çok zengin bir edebiyat. Hani edebiyat deyince işte böyle hem hayal gücü hem adam sanatını konuşturmuş. Gerçekten çok çok başarılı. Ben lisede bu kitabı okumaya korkuyordum. Çünkü çok fazla karakter var. İşte farklı bir dünya, fantastik bir dünya. Bana çok uzak geliyordu ve saçma, gereksiz geliyordu açıkçası. O zamanlar işte ÖSS dönemi, fizik, kimya falan çözüyorsun. Ya bu kitaplar biraz daha böyle realist dışı geliyordu bana. O yüzden okumayı ertelemiştim. Ancak şu an hani 30 yaşındayım ve çok çok hoşuma giderek okudum. Çok keyifle okudum. İkinci kitabımda Nisan'da devam edeceğim umarım. Filmlerini de izlemeye devam ediyorum. En son kitabımsa Ahmet Şerif İzgören'den Masallarda Bir Peri Çıkar Karşınıza, Gerçek Hayatta Öğretmen. Bu kitabı öğretmen ya da öğrenci değil, herkese, herkese okumasını tavsiye ediyorum gerçekten. Burada kitabın bölümlerine baktığımızda işte öğretmen, öğrenci, aile ve ülke kültürü üzerine bölümler vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ve sistem üzerine, evet. Burada hani öğretmenlerin tecrübeleri, işte ailelerle olan tecrübeler, Ahmet Şerif İzgören'in de öğretmenlik yaptığı yıllarda onun yaşadığı tecrübeleri, anıları mevcut. İşte eğitim sistemimizle alakalı sıkıntılar ya da işte iyi noktaları varsa onlar, işte bu kötü noktaları nasıl çözebiliriz? Sistemle alakalı çözüm önerileri de mevcut. Aynı zamanda size umut veren bir yanı da var. Böyle hani sistemden şikayet edenler, işte verim alamayanlar vesaire bir kenara, ama bir yandan da kendi böyle Kendi hayatını feda ederek böyle kazıyarak bir yerlere gelen öğretmenler var. O öğrencileri için neleri feda ederek öğrencilerini başarıya ulaştıran kişiler var. Ve burada gerçekten bir öğretmen bir şeyi ezberleten, bir bilgiyi böyle zorla öğrencisinin kafasına sokan bir kişi değildir gerçekten. Bir insanı daha iyi bir insan yapabilen, o öğrencinin aklında en ufak bir pozitif bir duygu bırakabilen, insani duygularını daha çok ön plana çıkaran kişidir bence öğretmen de. Hani bilgiyi şu anda artık her yerde öğrenebiliyoruz. Hani açıyorsun Google'dan, YouTube'dan, işte Wikipedia'dan vesaire ansiklopedilerden ulaşabiliyoruz artık bütün bilgilere. Ama öğretmen ayrı bir şey. Hani o hayatla bağlantılı tecrübelerini size aktaran, hani daha çok ailenizden birisi gibi. O yüzden ben ilkokul öğretmenlerinin özellikle çok önemli olduğunu düşünüyorum. Benim ilkokul öğretmenim de çok çok iyiydi. Buradan ona selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum Ayşe Tutal'a. Bizi gerçekten çok güzel eğitti ve üniversitenin sonuna kadar o ilkokul bilgileriniz, ilkokulda yaşadığınız, tecrübe ettiğiniz her şey ileriye doğru daha da gelişerek artıyor. Ne kadar temeliniz iyiyse ileriye o denli güzel yansıyorsunuz. Ahmet Şerif İzgören'in kitabını da tüm öğretmen ve öğrencilere öncelikle ama herkese mutlaka okumasını öneriyorum. Özellikle anne babalar bu kitabı kütüphanelerinden eksik etmemeliler. Benim Mart ayında okuduklarım böyleydi. 7 tane kitap okudum. Biraz hasta olsam da gayet verimli bir ay geçirdim. Siz neler okudunuz ya da bu kitaplardan okuduklarınız var mı? Beğendikleriniz var mı? Varsa yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone değilseniz abone olup videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.